Merhabalar arkadaşlar. Bu ürünümüzü Linea'ya yaptık arkadaşlar. Fiat Linea. Ee, bu ürünümüz F B yedinin yan maşbiyeli. Kestik, biçtik. Boy ölçüsünü aldık. Kulaklarını kestik. Bunlar çıkışlı, yani kulak çıkışlı bir üründür. Uyumlu oldu. Montaj yaptıktan sonra tekrar videosunu paylaşacağım. Güzel bir ürün. Şöyle baktığın zaman F B yediden kesip yaptık. Ee, bu ürünümüz F D altı arka tampon ekimiz. Şöyle ürünlerin boyasını gösteriyorum. Çünkü ürünler nasıl gelecek, nasıl gidecek diye merak eden arkadaşlar var. Arkadaşlar bu Egea'nın yarasa spoileri. Bu ürünümüz de fiber. Burada bir Egea yan maşbiyellerimiz var. Bunlar spoiler. Arka tampon eki, yan maşbiyel. Burada montaj olacak. Burada gene Linea'nın arka tampon eki arkadaşlar. Bu da Egea'nın arka tampon eki. Linea'nın ön tampon eki bu. Burada bir setimiz var. Ee, boyayacak, boyadık. Ee, montaja gelecek arkadaş. Bu şehir dışından gelecek bu arkadaş. Linea'nın sahibi. Egea burada. İstanbul Avrupa yakasından gelecek. Bizim yerimiz İstanbul Pendik. O da Maşbiyel'in diğeri. Ne diyorum? Boya böyle cam gibi düşecek ki insanlar aracına taktığı zaman tertemiz dursun. Montajdan sonraki videolarımı da atıyorum. Nasıl montaj yapılıyor, nasıl ediliyor. Bunların hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz.